Yüzyıllar boyunca efsane bir türden söz edilir. İnsanla hayvan arasında bugüne dek kimsenin görmediği devasa bir canlı. O şimdiye dek hep saklanarak yaşadı ama sonunda ortaya çıkmaya karar verdi. Kayıp efsane artık bulunmaya hazır.
<coughs> Takıldı da. <coughs> Affedersiniz. Merhaba.
Konuşabiliyor musun?
Evet, hatta yazabiliyorum da. El yazım çok iyi değil ama esnek ve harika parmaklarım aslında biraz şişkolar. <laughs>
Bay Link'le tanışın.
Yani kayıp efsane sensin dostum.
Ah! Ne anlamadım.
Devasa büyüklükte bir canlı. 2,5 metre ve 300 kilo.
Aslında 285 kilo civarındayım. Ama tüylerim beni biraz daha şişko gösteriyor. Sanırım az biraz göz yanıltıyor. Çok sinir bozucu.
Geçmişten gelen bir efsane.
Oh.
Bugünle kurulan bir bağlantı ve geleceğe giden bir köprü.
Oh. Oh. Bir saniye. Anlamış gibi o dedim ama dediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Yılın en iyi animasyon filmi.
Dünyanın diğer ucunda kuzenlerim mi var? Beni oraya götürür müsün?
Dağlardaki gizli yolları biliyorum.
Çok mu sıcak oldu?
Evet, lütfen pencereyi açar mısın?
Ah, böyle daha iyi.
Kendi akrabalarını araması
Yüzyılın en büyük keşfi için kanıt getireceğim.
büyük bir maceraya dönüşecek. Hem de efsanevi boyutta.
Büyükannem korkudan öldü. Çabuk çabuk, biri ona hemen suni teneffüs yapsın.
Bu iş tam senlik.
Nefesim nasıl?
Karşınızda Bay Link.
Beni fırlat.
Bence bunun için çok ağırsın.
Saçmalama. Elinden geleni yap.
Ugh. Acaba bu kimin hatasıydı? Hadi bir daha deneyelim.
Bay Link Kayıp Efsane 23 Ekim'de 3 boyutlu seçeneğiyle sinemalarda.